Kızılgöl'deyim diyor. Gel yavrum gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel.
Diyor neyci bunlar diyor. Kaç lira mı verdi?
Sonra mı götürek ya?
E? Hadi.
Kızılgöl. Kışın su dolar, yazın hayvanlarımızın otlağıdır. Köylü vatandaşlarımızın geçim kaynağıdır, bereketidir. Hayvan sahiplerimiz bu görünen alanda hayvanlarını Mayıs ayında çıkış yapar, otlamaya başlar. Ekim'in sonuna doğru da köylere, yerlerine dönüş yaparlar. Burası bizim yaylamız, nefes aldığımız yerdir. Yani takriben bine yakın hayvan oluyor. Küçük baş, büyük baş ortalama toplamı bine yakın hayvan var.
Peki hane sayısı abi?
Hane sayımız şu an kırka yakın burada kalan hane sayısı. Çadır olsun, ev olsun, müstakil konteyner şeklinde şu an kalanlar var.
Nisan-Mayıs aylarında geliyoruz buraya. Ee, elli altmış tane koyunumuzdan çayırda buraya çıkıyoruz. Ekim, Kasım aylarına doğru burada konakladıktan sonra geri göç yapıp köye gidiyoruz. Yani o otuz kırk kişi aile burada sürekli hayvan besleyip geçimini bu olduğumuz bölge üzerinden sağlamaya çalışıyor. Bu geçim üzerindeki tek çobancılık tutmuyoruz. Zaten kendi hayvanımıza kendimiz baktığımız için burada geçimimizi, konaklamamızı burada yapıyoruz. on beş yıl, on altı yıl falan oldu. Kışın bu Kızılgöl'de su toplandığı için burada e, konaklama yapamıyoruz. Bir de soğuk iklim olduğu için yavru alamadığımız için koyunlardan köye göçmek zorunda kalıyoruz.
Hayvanları otlatıyoruz. Yazın burada eğleniyoruz. Hayvanları otlatıyoruz. Anamızdan doğduk doğalı çobanlık. Mayıs'ta çıkarız. Ekim'in sonuna doğru gideriz. Yani su doluyor. Bir de soğuk oluyor. Barınma şeyim, çadırlar var. E, hayvanları barınma şeyi zor. Onun için e, kalamıyoruz. Otluk alan meradı. Burada hayvan otlatma şeydi. Burası mera. Yani biz atalarımızdan beri burası mera geçer. Yani babamızın zamanından beri biz burada e, hayvan otlatırız.
Ya gel bak. Gel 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 gel. Tam döndüler işte tam şimdi. Gel. Gel bak.